Öncelikle hayırlı uğurlu olsun e, Veteriner Fakültesi'nin hayvan hastanesi hem üniversiteye hem de hayvancılık sektörüne hayırlı uğurlu olsun e, diyoruz. Ve şunu diyorum, ben yaklaşık yirmi beş yıllık veteriner hekimim. seksen sekiz yılında İstanbul Üniversitesi'nde mezun oldum. Ama bugün burayı gezerken şunu gördüm ki gerçekten e, bugün burada yapılan yatırım birçok üniversitede olmayan yatırımdır ve ciddi şekilde e, buraya, e, bu ülkeye ciddi şekilde güzel bir yatırım yapılmıştır. Tabii ki burada özellikle e, kedi köpek için tasarlanan aletler vardır ama tabii ki buradaki hocalarımızın bize izah ettiği gibi bizim en büyük sıkıntılarımız kırsalda olan sıkıntılardır. Kırsalda bugün ülkede bu sektörden ekmek yiyen on binlerce kişi vardır ve bu ülkede yaklaşık üç yüz elli bin küçükbaş hayvan, yetmiş bine yakın da büyükbaş hayvan mevcuttur ve ekonomik olarak da bu ülkedeki en büyük geçim kaynağıdır. O yüzden tabii ki kırsaldaki olaylar bizim için çok da önemlidir. O yüzden e, üniversitenin ve bugün bu hayvan hastanesinin bize çok büyük faydaları olacağının inancındayım. Özellikle hem hayvan beslenmede hem hayvan hastalıkları konusunda şu anda en büyük sıkıntımız, yıllardır en büyük sıkıntımız hayvan hastalıklarıdır. Bugün ülkede gerek et ürünlerini gerek süt ürünlerini siz pazarlamak istiyorsanız hayvan hastalıklarından eradike olmanız gerekir. O yüzden biz bunu bugüne kadar başaramadık. Çünkü ülkemizde hem hükümetimizin yapmış olduğu bugüne kadarki doğru olmayan yatırımlar, hem onların bugüne kadar yapmış oldukları, yapmamış oldukları yatırımlarla ve bugün ciddi ölçüde olmayan bir devlet laboratuvarın olmaması, özellikle laboratuvarların e, ülkede e, çok ciddi şekilde yatırım e, olması gerekir. Yatırımda bulunması lazımdı ve bugüne kadar biz hem hayvan hastalıkları konusunda ne olduğunu bugüne kadar hayvancımız kendi imkanlarıyla başarı, e, bir şekilde e, bunların çaresini üretmeye çalışmıştır. Bunda da başarılı olmadık. Biz iki yıl önce yüzde iki, yüzde üçlere kadar büyükbaş hayvanlarda özellikle brusellayı e, düşürttük ama bugün yine yüzde sekiz onlara kadar büyükbaş hayvanlarda brusella e, yaygınlaştı. Ve bunun yanında tabii ki küçükbaş hayvanlarda hastalıkların boyutu çok da e, ciddi seviyede. Özellikle miyadivizna, scrapie ve bunun yanında paratüberküloz, bunun yanında brusella bizim ülkemizde en yaygın olan hastalıkların başında gelmektedir. O yüzden biz özellikle üniversitenin, özellikle üniversitedeki hocaların bize çok büyük katkıda bulunacakları inancındayım. Bizimle beraber olmalarını temenni ederek biz birlik olarak, Hayvancılar Birliği olarak kırsalda ne gerekirse kendileriyle paylaşmaya, hem bilgi tarzında hem sistem tarzında paylaşmaya hazırız.
Biz tabii ki bize yardımcı olacakları inancında olduğumuz için ve özellikle Suat hocamıza ve bugün bu yatırımı yapan Near East Üniversitesi'ne e, çok teşekkür ediyoruz ve bizi buraya davet ettikleri için de teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız. Teşekkürler.